Anlatmak zorunda olduğum için anlatıyorum. Ben 2009 yılında Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na aday olmuştum yine. Ve o zaman şöyle bir görüntü yapmıştık. Ankara'ya bir de benim gözümle bakın diye ve Ankara'da turizmin olabileceğini ve ne çeşitli turizm şekilleri olabileceğini o zaman görüntülerle göstermiştim. Tabii bunu iddia ederken bir background'um vardı, o da Beypazarı'ydı. Beypazarı'da gerçekten aslında 3500 kadar ahşap evi olan ama bunların hepsini herkes bunları yıkalım, yerine müteahhide verelim, apartman yapalım diye baktığı ve hatta benim arkadaşlarım misafir olarak geldiği zaman o görüntüleri görünce bunlar ne, niye yıkmıyorsunuz dediği bir kentte ve hatta çoğu zaman Beyşehir'le, Adapazarı'yla karıştırılırdı. Sadece maden suyu ve kamyon karoser sanayiyle bir de havucuyla tanınıyordu. Nerede olduğunu dahi kimsenin bilmediği bir yer, oldukça sapa. Burada 99 yılında aday olurken Ankara'da Beypazarı'nda bunların dış cephelerini yenilemek suretiyle hem kültürümüzü ortaya çıkarak burada turizm olabileceğini, hem kültürümüzü koruyacağız hem para kazanacaksınız diye benim en büyük projem de orada. Daha sonra çok detayına girmeyeceğim. Başarılı olduk. Şu anda hala Ankara'dan Beypazarı'na ve yabancılar da gelmeye başladı. Yılda 500-600 bin turist geliyor. Kimsenin gelip geçmediği bir yer iken sadece ve sadece oradaki üfleyerek tabiri caizse üstüne dökülen, serpilen külleri kaldırarak var olan şeyi ortaya çıkarttık. Çok az bir maliyeti yaptık bunu. Daha sonra yerel halkla beraber yerel kültürü tanıtmaya başladık. O kadar güzel anılarımız var ki siz evinizde yaptığınız bu yiyeceği gelen turistlere satacaksınız dediğimiz zaman, bundan para kazanacaksınız dediğimiz zaman oradaki yerel halk niye bizden alsınlar, zaten evinde yiyordur diye düşündü. Halbuki bilmiyor ki o lezzet sadece yüzlerce yıllık gelişmeyle o hale gelmiş ve sadece orada var. Dolayısıyla bu farkındalığın oluşmasını sağladık. Çarşımıza bir tane kadın girmiyordu. Yani tamamen erkeklerin, esnafların olduğu çok tarihi bir çarşıydı. Ve burada kadınların özellikle ticaret yapmasını bize öneriyorlardı Tarihi Kentler Birliği toplantısında. Ben de içimden eyvah, yani bunu işi nasıl yapacağız derken Yaptığımız destekler sonucunda Beypazarı'nda şu anda 2-3 bin aile turizmden kazanıyor. Hem kültürünü koruyor ve bunun büyük çoğunluğu da kadın egemenliğinde oluyor. Beypazarı'na gidenler görmüştür. Aynı zamanda büyük bir sosyal ve kültürel değişimi de yaptık. Aileyle gidebilen bir tek çay bahçemiz dahi yoktu. Cumartesi, pazar gelen turistler akşamları da Beypazarı halkı bundan istifade etti. Biz bu hızla Ankara'ya gelip aday olduğumuzda Ankara'da da zaten var olan kültürün ortaya çıkarılmasıyla Ankara'da da turizmin yapılabileceğini ve geleceğini iddia etmiştik. Bizden önceki dönemde kalede bir kısım çalışmalar vardı. Bir de özellikle Altındağ Belediyesi'nin Hamamönü'nde yaptığı çalışmalar vardı. Bizler biraz broşürleri dağıttık ama nasıl dağıtıldı bilmiyorum. Burada broşürlerimiz de var. Bu broşür sadece Ulus'ta yaptığımız çalışmalar. Ulus'ta yaptığımız çalışmalar şu, hem kuruluşun ve kurtuluşun kalbi Cumhuriyet dönemi eserleri var. Aynı zamanda Augustus Tapınağı kadar daha eskiye giden, Romalılara kadar giden tarihi eserler var. Bunların büyük çoğunluğunda şu anda bitirmiş durumdayız. Kısaca bilgi vermek istiyorum. Şu anda eski meydanda bulunan 75. yılda yapılmış çarşı sağlam olmadığı gerekçesiyle yıkıldı ve oraya bir kent meydanı yapıyoruz. Orada bulunan Gençlik Spor binasının içi şu anda yapılıyor. Bu ay sonunda bitecek. Oraya EGO taşınacak ve 900 kişi gidecek. Bunu da niye yaptığımı biraz sonra söyleyeceğim. Yine yan taraftaki uzun olan blok, orayı da iki tanesini Teknokent'e, Bilkent ve Gazi Üniversitesi'ne verdik. Bir bölümünü Sosyal Bilimler Üniversitesi'ne veriyoruz. Bir katını da yeni başlayan avukatların büro olarak kullanması için Türkiye Barolar Birliği ve Ankara Barosu ile anlaşma yaptık. Amaç şu, oradaki profili değiştirmek. Maalesef şu anda İstanbul kadar olmasa da Ankara'da Ulus bölgesinde Afganlar var. Ankara'nın yerli halkı çok fazla gitmiyor. Kızılay tarafında da bolca Afrikalılar var. Eğer bu şekilde gider, buralara el atılmazsa buralar tam bir çöküntü alanı olacak. Oysa burası Ankara'nın hafızasının olduğu yer. Sadece Cumhuriyet dönemi değil, çok eski yıllara kadar. Anafartalar Çarşısı'nı da bu arada yeniden elden geçirdik. Çünkü onun içerisinde de ünlü sanatçılarımızın eserleri var. Şahsen çocukluğumun Türkiye'deki belki ilk AVM'si, Ankara'ya gelen herkesin ilk gittiği yer Anafartalar Çarşısı. Tamamıyla bitirdik. Esnafa orayı da teslim ettik. Yukarıda Ulus Çarşısı var hale giderken, orasını da bitirdik. Şu anda oradaki Ulus Hali'nin Yeniliyoruz. O da bu ayın sonunda bitmiş olacak, daha düzenli yer alacak. Tüm seyyarları da oradan kaldırıyoruz. Yine Posta Caddesi'ni ihale yaptık, kimse girmedi oraya. Tekrar tekrar ihale yapıyoruz. Çıkrıkçılar yeniden ihale ediliyor ve Bent Deresi'ne inerken de orada Roma yolu yapılıyor ve oradaki Roma tiyatrosu bitti. Bir de Arkeopark'taki bütün eserleri ortaya çıkarttık. Aynı zamanda da kazı devam ediyor. Hıdırlık Tepe için bir Cumhuriyet anıtı için başvurduk. Tamamen hem Hacı Bayram'ı gören hem Hıdırlık Tepesi ki ileride finikülerle çıkılabilecek oraya. Hıdrellez Tepesi de var içerisinde. Aynı zamanda Ankara Kalesi'ne de arka taraftan finikülerle çıkıp oradaki dolmuşları da Hacı Bayram'ın önünde yapılan bir inşaat var. Bizden önceki dönemde başlamış. Onun için almak sureti kocaman bir meydan ve kenarından eskisi gibi akan bir dere görüntüsü olan meydan haline getiriyoruz ki turist otobüsleri oraya gelsin. Ankara Kalesi'ne gelince iç kalede de iki etap tamamen bitti. Üçüncü etapta ihale edildi. Ankara Kalesi'ne çıktığınız zaman artık orada eski hiçbir şey, eski bina görmeyeceksiniz. Ve inşallah oradaki kültürde aynen yaşatılacak. Bu aynı zamanda yerel kültürün yaşaması açısından da önemli. Yine orada gastro ile ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Çeşitli müzeler açmak suretiyle ulusun tümünü tam bir gezi alanı, bütün gezmeye gittiğimizde yurt dışında gördüğümüz downtown denilen eski kent merkezini tamamen yenilemiş olacağız. Bu arada bu ayın sonunda Ulus'tan trafiğin yerin altına alınma projesi de bitmiş olacak. İnşallah onu da Kültür Tabiat Varlıkları Kurulu'na sunacağız. Onlar da kabul edilirse, Ankara halkı da takdir ederse inşallah önümüzdeki dönem Gençlik Parkı'nın önünden, yerin altından geçirmek suretiyle tam bir meydan olacak Ulus ve şu anda aynı zamanda ışıklandırma projesi yapılıyor. Ankara Palası'nın olduğu yer, birinci meclis, ikinci meclisten tutun, biraz daha kuvvetlendirmek suretiyle İş Bankası eski, eski Sümer Bank'tan Kızılay'a kadar tamamen burası pırıl pırıl olacak ve ışıklandırmaları artıracağız. İnşallah idarelerden de izin alırız. Ziraat Bankası ve diğer yerlerden, Sanat Okulu'ndan filan. Dolayısıyla akşam vakti de Ankaralıların gelip gezdiği bir yer olacak. Benim acizane söyleyeceğim bir şey daha var.
Eğer Ankara'da turizmin olmasını istiyorsak Milli Eğitim Bakanlığı, Ankara Valiliği veya İl Milli Eğitim Müdürlüğü mutlaka bir yerel tarih dersi yapması lazım. Okullarda yerel tarih dersi okutulması lazım. Önce Ankara'da yaşayanlar Ankara'yı tanıyacak. Onlar tanıdıktan sonra da başkalarına bunu aktarmaları çok daha kolay oluyor. Ankara'ya gelen birisi buradaki bir tanıdığına şöyle bir şey varmış, nerede diye sorsa maalesef düzgün cevap alamayacağından eminim. Ankara halkının birçoğu müzelerimizin yerlerini dahi veya hangi müzelerin olduğunu dahi bilmiyor. Sadece bununla ilgili değil, geçen Norveç Büyükelçisiyle görüştük. Ücretin hepsini biz karşılayalım. Norveç'teki termal sağlık alan insanları getirin ki bu da bizim projelerimizden bir tanesiydi. Bunları sabah erken saatte yarım saat termal kürünü alsın. Daha sonra bunları günübirlik Ankara'nın ilçeleri, Kapadokya, Konya, Bursa gibi gezilere götürüp bonus turlar yaptırmak suretiyle termal tedavi için ayrıca turist getirebileceğimizi konuştuk kendisiyle. Bir ekip ayarlamaya çalışıyor. Bununla ilgili de hem Termal Turizm Otelcileri Derneği ile hem de Ankara'daki büyükelçileri toplayarak onlarla Ankara'nın bu termal kapasitesini ortaya çıkartmak için defalarca toplantı yaptık. Dolayısıyla Ankara kültürüyle, tarihiyle mutlaka ve mutlaka turistlerin ilgisini çekecektir. Japonya'dan gelen turistler düşünebiliyor musunuz? Belki Ankara'da yaşayan birçok insan bilmez. Nallıhan'ın iğne oyasına talip. Ve Nallıhan'ın iğne oyasını gelip satın alıyorlar. Hatta Nallıhan'ın iğne oyasını götürüp Japonya'da, Tokyo'da sergi açtırdılar. Dolayısıyla o taraftan gelecek turistlerin de kültüre çok büyük ilgileri var. Bir de onların ryokan tarzı termal hamamları var. Onları da buraya bu şekilde çekebiliriz. Şanssız bir döneme rastladık. Tabii ki pandemi, ekonomik sıkıntılar, etrafımızda, coğrafyamızda yaşanan krizler nedeniyle belki akamete uğradı ama hiçbir zaman ümitsiz değiliz. İlk defa Beypazarı'nda başladığımızda da buraya turist niye gelsin derken inanmış bir kişi ve etrafına topladığı halk bu işe inandı ve başardı. Buradaki görüntüye baktığımız zaman her ne kadar Ankara'da turist olmaz, gelmez deniyorsa da görüyorum ki buna inanmış, 200 kadar kuruluşun katıldığı, işbirliği yaptığı, ortak akılla bu işi ayağa kaldırmak isteyen insanlar oldukça inanmış insanlar her şeyi başarabilir. Kaldı ki bunun üzerine bir de biliyorsunuz Ankara'nın iki tane mücevheri var.
Bunlar UNESCO Dünya Kültür Miras Listesi'ne geldi. Gordiyon ve Aslanhane Camii. 3 tane daha var. Birisi Beypazarı olmak üzere. İnşallah bunlar da UNESCO Dünya Kültür Mirası'na geldiği zaman Ankara'da turizm çok daha canlanacaktır. Bir diğer projem de şuydu. O konuda da çok başarılı olamadık. Şöyle, özellikle Kore ve Japonya'dan gelen turistler İstanbul'a iniyor. Buradan direkt uçaklarla başka yere gidiyor. Bunların hepsini eski İpek yolundan, Sakarya üzerinden, Akyazı, Mudurnu üzerinden, Nallıhan, Beypazarı, Ayaş, Güdül'den geçirebilirsek, buranın eski İpek yolu olması ve daha sonra yolun Bolu'dan geçmesi nedeniyle buralar bakir kaldı ve çok bozulmadı. Dolayısıyla o kültürün hepsi oralarda yaşıyor. Gelen kültür turistlerini o kültürü yaşatmak suretiyle Ankara'ya kadar getirip ve yine Ankara'nın içerisinde gezilecek yerleri göstermek suretiyle bir adım atabiliriz. Ben başaracağımıza inanıyorum. Gerçekten bu kadar katkı verecek insan, ortak akılla, bu kadar gönüllü insan ve inanmış insanın başaramayacağı şey yoktur. İnşallah bu işi başardığımız günlerde görür. Daha sonra Ankara'daki turizmi daha daha nasıl ayağa kaldırırız diye tartışacağımız günlere geliriz inşallah. Ben tekrar katılımlarınızdan dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Emek veren herkese de, böyle güzel toplantıyı yapan herkese de tekrar Ankara halkı adına şükranlarımı sunuyorum. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.